Merhaba değerli dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Abiniz size şimdi ne gösterecek? Tabii ki bir dakika, operatör Attackers değil, Defenders'ta. Hemen Wamai'ye gidiyoruz ve Wamai Elite geldi. Bundle'a geliyor. Elite Bundle'ı bak burada. Check it down, give me five yapıyoruz. Hoppa. Bu Elite Bundle'ı bize verdiği için sevgili Ubisoft'a teşekkür ediyoruz. Teşekkürler Ubisoft. Çok sağ olsun, iyi ki varsın. Terzi kendini sökemez. Sökemez bundle'ı ismi. Güzel bir şey. Bakın burada Hacı Yatmaz desenli bir gömleği. Çok yakışıklı bir kere yani adam. Yakışıklı. Yani ona bir şey demem. Genel itibariyle güzel. Fakat adamı tutamıyoruz. Tabii yani döndürmek istiyorum. Dönmüyor. Nereden döndüreceğim ben bunu mesela? Dönmüyor. Olabilir, olabilir. Bu genel yani arkaya bakalım dedim ama bir türlü döndüremiyorum yani. Ubisoft'cum bunlar da bir güncelleme getirsen yani bir döndürsek bu adam nereden dönüyor? Bak 2 saattir uğraş yakaladım bir dakika. Nerede yakaladı onu? Olmadı gitti. Neyse. Biraz döndürdük. Deneriz. Deniyoruz hala. Yani vallahi yok, gelmiyor. Pantol çok güzel. Keşke bakabilsek. Neyse bakamıyoruz artık. Yapacak bir şey yok. Üst kısım böyle. Kravatı var. Yani oyunda bu kadar net gözükmüyor tabii. Yani bir faydası da yok ama başlık desen bir gözlüğü var. Döndürebiliyoruz mu? Döndüremiyoruz işte. Döndürebilsek keşke ama. Yani enteresan bir bak. Ha, yakaladım şimdi gene. Gene yakaladım şimdi. Ense tıraşı var. Güzel. Gözlükler şekil. Önümden şekil. Zaten bir tanesi bir işe yaramıyor gözlüğü. Şekil olarak koymuşlar. Aynen. Elitin şeyi de böyle. Hareketler de böyle. Yani. Bence boş bir band. Yani bir işe yaramıyor. Şöyle yaramaz yani. Çünkü ben düşüncemi söylüyorum. Wamai Jäger varken Wamai yani ama çift kullanırken çift anadal için olabilir. Silah güzel değil. Diğer silah da güzel değil. Yani bu silahı çok oynayan görmedim. Şeyde de yok. IQ'de de bu silahı oynayanı görmedim. Bu silah güzel değil. Wamai'nin özellikleri de güzel. Daha farklı bir şey yapmaları lazım Wamai'ye. Yani alınca patlatma yerine YouTube rakibe geri atma gibi bir şey olsa Wamai OP karakter olur. Ama onları yapmazlar. Hani flash'ı alıyor geri gönderiyor falan böyle. Oradan bir cin çıkıyor gibi olsa olur. Ama güzel mi? Güzel. Wamai eliti var mı? Var. Ha bak tutabildim, dur. Donuna bakalım. Arkada düğmesi var. Cepleri yok. Demek ki para kullanmıyor. Çünkü çok zengin. Askılı var. Yelek falan güzel. Yani takım şey olarak güzel. Bunu görürsünüz şeylerde. Six Invitation'larda falan. Bunun cosplay kolay olur. Giyerler bunu. Güzel bir cosplay. Caddede bile dolaşırsın yani. Evet. Ubisoft'un bize vermiş olduğu Wamai Elite Bundle. Siz de alabilirsiniz tabii de biz Ubisoft partner olduğumuz için bize verdi. Teşekkür ediyoruz Ubisoft'a. Dediğim gibi yani şunu tekrar bakalım. Mesela Patlattı. Şey bastı düğmeye, oradan şey çıktı. Yani böyle bir operatörün mesela bir operatör kendi özelliğiyle ilgili yapıyorlar. Diğer elitte hiç alakası yok. Wamai'nin özelliği hiç alakası yok mesela. Çok bozdu o konuda. Ciddiyetini kaybetti oyun. O da her şey ticari mesele olduğundan yani. İnsanlar kıyafet görmek istiyor falan. Bu şimdi FPS oyunu olduğu için bu kıyafete o kadar önemi yok. TPS. TPS oyunları silah skin'i önemli. Silah güzel dursun. Yoksa yani Wamai'nin bu şekildeki bir skin'i bizim işimize yaramaz. Çünkü zaten görmüyoruz oyun içinde. Eldivenler belki olabilir. Çünkü elleri görüyoruz reinforce atarken, işte bir şey yaparken falan. Rook armor giyerken ne bileyim. Ama biz bu oyunu seviyoruz. Ubisoft'ta seviyoruz. İnşallah daha güzel olacak. Yeni sezon. Dün yol haritası vardı. Orada anlattılar. Umarım her şey güzel olur. Görüşürüz değerli dostlar. Kendinize iyi bakın. Wamai Elite'den sonra bir de böyle video atalım dedik. Şimdi geçen sezonun paketleri var. Ya bu sezonun yani bitmedi ama sezon bitti sayılır. Önce şu Battle Pass'ten artı yani artılardan gelenleri açalım. Bunlar tabii boş. Boşingen, importante. Yani böyle bunları neden verdiklerini de anlamış değilim. Aa bak bu güzel lan. Aslında güzel bak bu. Mesela giyilir yani. Taçanka. Ali İsmet'e ver bütün gün dolaşsın bundan. Açtık. Aa. Duplicate tamam. Evet geldik şimdi. Bravo paketim zaten. İki tane şeyim var yalnız. Attachment varsa alalım mı bakalım. Attachment var mı? Buradan alabiliyoruz. Attachment drone alabiliyoruz. Drone skin'i. İkisi de varmış. Sonra şey var. Hiç güzel şey yok ki hiç. Yani ben bunları harcayacak. Yani bunlar harcanmaz ki oğlum bu. Yani harcanacak gibi değil. Ne bileyim yani. Bir şey alınabilir belki. Bakıyorum ama hiç. Bunları alıp sahipsin diye. Hepsi sahibim zaten. Sahip olmadım. Bunları alayım satarım. Aynen. Al baba. Tamam. Bir de bu şey alalım. Ya başlık alabilirsiniz istiyorsanız. Şu neymiş? Kim bu? Mesela bu kim lan? Bakmış bu ha. Altta yazmasa hayatta bulamam. Yani şey skinleri güzel değil. Yavuz konuşabilirsin bu arada ya, görüyorsan eğer.
Görüyorum görüyorum abi de şimdi sen anlatıyorsun ya.
Tamam fark etme. Araya girsen de ya, beraber yapıyoruz bunu. Girebilirsin yani. Şu elit şu şeyi de alayım dur.
Abi doktorun Black Ice'ını alabilirsin. O Marketplace'te iyi fiyattan gidiyor.
Hangisi o? Tam ha MP5'in mi?
MP5'ti galiba.
Onu mu alayım?
Aha.
MP5'i yok onun ya. Görüm. Ha şu gördüm gördüm.
Yok mu? Çünkü güzel fiyat.
Tamam. Wamai ve ha yok. Wamai ve şeyim var.
O değil.
O yok ya.
Hı.
Allah Allah. Kim var?
Çünkü çok iyi fiyattan gidiyor.
Bak tamam. O olduğu için onu vermemişler. Yok o. Yani şu an Black Ice'larda Lion var. Hibana var.
Yukarıda da Black Ice'lar vardı ama en yukarı çıktığında yanlış hatırlamıyorsam.
Nerede? Yok, en yukarıda yok. Black Ice o kadar.
Aa, kıyafetler varmış, özür dilerim.
Başka yok. Çok az var Black Ice ya. Mesela bak Lion, Hibana.
Acaba o şeyde mi?
Zaten bunlar hep sahibiz. Sahip olmadığım ne var? Gun Six var. Ama Deimos'la Nomad'in silahının var. Yok yani. Mute'le Wamai'nin boncuk silahının var. Bir de Nuke'un var silahının. Onlar alabilirim yani.
Bakayım Black Ice'lar Marketplace'te kaçtan satılıyor?
Ha. Çaktı. Oğlum Ubisoft partneriz la. Aç köpek gibi koşmayalım peşinden. <laughs> Demesinler sana.
<laughs>
Kardeşim siz ne yapıyorsunuz ya? Thatcher'la IQ'nun var.
Ekmeğimizdeyiz.
Thatcher'la Flores'ın var. Tabanca var. Black Ice. Bu altı patlar. Magnum. Gun Six de olabilir aslında. Yani Black Ice benim o kadar sevdiğim bir şey değil yani. Millet bayılıyor, ölüyor Black Ice'e. Lezyonum var. Şey grip.
Abi şu an ilk sırada Black Ice olarak şey var.
Hı.
Bu eşin silahı var.
Tamam.
İkinci sırada doktorun silahı, o az önce bahsettiğim.
Tamam.
Üçüncü sırada şeyin silahı. Bandit'in makinelisi.
Tamam, onlar yok zaten. Onları ver koymamışlar bilerek.
Hmm, o zaman yapacak bir şey yok.
Tamam, Nomad'i aldım. Nomad'i alalım. Tamam. Nomad severiz. Devam edelim. Pekala. Amaç paket bitirelim. Zehirli işte bunu. Atmayın artık ya. Ali İsmet atma şunu artık. Hoş geldin reis. Evet, şimdi geldik paketlere. Alice, Yavuzcuğum Ali İsmet de gelmişken başlıyoruz. Bunları satmayacağım.
Tamam.
Açıyorum ben reis kadar. Başlıyorum. Bir. Hadi bakalım. Bu 19 Mayıs şerefine. Baba. Vigil çıktı. Güzel. Slasher.
Bak bu ya.
Bak mı bu? Ne bileyim ama hepsi birbirine benziyor.
Evet abi.
Ne saçma.
Heh,
Devam edelim. Vigil dedim ben. Düşün yani o kadar oyunla aram iyi. Evet, ikincisi Yavuz için geliyor. Oo, bana gider bu.
mor.
İskeletim ya.
Evet, tam senlik.
Teleksi. Of. Hemen ekip dalı yaptım bunu. Ördekten biraz ördek yerine şey, millet ördekten tanıyordur bizi. Evet, bu Ali İsmet için geliyor.
Hı,
Üçüncü kişi olduğu için.
mavi.
Oo, bu da güzel.
Ha, güzelmiş bak bu arada.
Güzel. Kötü değil yani. Kullanılır. Çünkü
Bu şeye benziyor. Neydi o abi? Bir tane daha Rainbow'un bir oyunu vardı ya. Extraction mıydı?
aynen. Bunu da ekip dal yapalım.
On.
Çünkü bu çocukların hep cicili bicili kullandık. Biraz böyle kullanalım. Devam edelim. Şimdi kendim için açıyorum.
Jäger'a böyle bir silah. Sanki yok mu? Yokmuş demek ki ben.
Hoş.
Güzel.
Hoş. Güzel bu arada.
Güzel. Bak. Taze. Ama hiç skin gelmedi. Hep silah skin'i geliyor. Of. Bu kanala abone olanlara gelsin.
Baran.
Oo, R6.
Aa. Abi bu da çok iyiymiş ya.
Güzel. Güzel. Güzel.
Circumstellar.
Hop. Oo, çok iyi lan. Çok güzel.
Çok güzel skinler çıkıyor ya.
Vallahi güzel skin çıktı. Süper. Hoşuma gitti. Ekip de al hocam. Evet. Hoppa. Bakalım. Baran için bu da. Of. Gridlock'un Black Ice'ı. Bunu tokatlarız şeyde. Markette. <laughs> Baran.
Black Guys.
Güzel. Bu kime gelsin? Bu Ekrem İmamoğlu için açıyorum. Hoppa. Oo. Bu da güzel.
Hoş geldin, hoş geldin.
Bunu da ekip yap baba. Bunu da Cumhurbaşkanımız için açıyorum.
Gale Rider.
Yani KBR çok kullandığımız bir operatör değil. Her maç hemen hemen. <laughs> Bunu da anam için. Of. Ulan çok güzel silahlar çıktı ha.
Oo. Çok iyi ha.
Vallahi. Ben ilk defa böyle skin görüyorum.
Hangi sezonundur acaba bu?
Hiç de görmedim. Ali İsmet hoş geldin neyse.
Hoş bulduk abi.
Bunu da
Tüm geri kalmış medeniyetler adına.
aynen.
<laughs>
Onun için açtık. Oo, bu da güzel. Oo, baksana bu da iyi lan.
Vay abi bugün şanslısın ha. Güzel şeyler çıkıyor.
Vallahi bugün bayramlık bugün. Bayram 19 Mayıs şerefine ekip yapalım bunu da. Aynen. Devam ki.
Night Heaven MQO.
Oy, bu da ileri gitmiş medeniyetler adına açalım bir tane de. Oba, Smoke hiç güzel değil. Yani güzel de Tontişko Pontişko.
<laughs>
Geçelim. Evet, ileri medeniyet dedik ki onun için çıktı tabii. Ortada olan medeniyet. Yani ne ileri gitmiş böyle ne geride kalmış. Arada of. Ay, gold geldi dur.
Ne geldi?
Abo, Hibari'ye böyle bir skin geldi.
Yani
Çok süper.
Aa, güzel. Güzel.
Hibari yapıştır. Evet, şimdi de yanda kalan medeniyetlere gelsin.
kıyafeti nasıl acaba?
Kim bu? Bushido mu? Kim lan bu? Valkyrie.
Valkyrie abi.
Güzel vallahi ekip. Böyle kart mart ver hacı ya. Aynen yapıştır. Bu kimin için?
Volkür teyze.
Bu Bakkal Rıza için. Yink. Yok hocam. Elitten başka.
Girin baba gibi.
Of. Ay heyecanla öleceğim. Ne? Oo süper baba. Baksana şuna.
Ha Legion. Güzelmiş.
<laughs> <laughs> Summer Cool.
<laughs>
Bu da Toprak Başkan için gelsin. Oo güzel. Bak Kayı da geldi.
Ben bir iş. Kullanırsın sen bunu.
Kullanırım. Sonra. Şimdi değil. Sonra. Başka bir zaman. <laughs> Son hepimiz için gelsin.
<laughs>
Tüm dostluk, kardeşlikler için. Birbirine yardımcı olan herkes için gelsin. Mavi geldi tabii. Lezyona yapıştır lan. Aynen çok sevdim vallahi, teşekkürler. Evet değerli dostlar. Sonra geldik. 10 tane de Celebration'lardan var. Bakalım bunlar ne çıkacak. Bir reklam arası sonra tekrar birlikteyiz. 88.4. <laughs>
Hı.
Evet. Aynı zamanda Vitamin FM'de program yaptığım için oradan aklıma. Evet başlıyoruz. Hop. Celebration paket 1. Yapıştır. Oo Sledge. Yani hayırdır Sledge. Güzel.
Ponki ponki.
Oo. Evet ne çıkıyor tahmin edelim. Tahminler.
Vallahi bu desteden ne çıktığını bilmediğim için bir şey diyemeyeceğim.
Elit çıkıyor. Mozi'ye bir şey çıkacak lan. Ben öyle tahmin ediyorum. Alice sen?
Twitch'e kıyafet. Twitch'e kıyafet.
Vallahi Twitch'e çıktı lan.
Ha. <laughs> Ali İsmet işini biliyor.
Maske çıktı ama değişik. Ulan helal olsun Ali İsmet.
Tüh be.
Ali İsmet bir daha sana...
Ucundan döndük.
Ali İsmet sayısalda numaraları ne diyorsun? <laughs> Bir daha geldi. Yavuz söyle. Sıra sende. Mozi diyorum ben yine.
Hibana kartı çıkacak.
Oo, yanıp sönen Jäger silahı geldi var diye duplicate dedi. Teşekkürler Superman. Bir daha aynı şeyler geçerli. Yine Hibana kartı diyor. Ben de Mozi diyorum. Oo, bu bende var hocam. Yok mu bende? Don't shoot my replation. Ver lan ekip. Evet mor geldi yine. Açıyorum.
Papillons ne ya? Papillons.
Kelebek değil miydi?
Oo bak bu silah da güzel. Enteresan. Güzel.
Butterfly kelebek ya Papillons.
Papilyon. Oo, altın geldi. Evet gençler gold geldi. Ne diyorsunuz? Ne olacak?
Mevriye kıyafet geliyor mu?
Mevrik kıyafet dedi Yavuz.
Mevriye kıyafet.
Yavuz ne diyorsun?
Eşe Black Ice.
Eşe Black Ice'di. Ben de Mozi'ye diyorum. Oha! Hibana'ya o silahın şeyi geldi.
Oha.
Üf, ekip hemen. Çok güzel hocam.
Güzelmiş.
Bugün Hibana oynarım ben.
Başlığın silahı.
Aynen.
Aynen. Bir de kostümü çıksa toplayacaksın seti.
Şey geldi. Bir de şey çıktı. Ali İsmet bunun SMG'si için de çıktı.
Evet, kostüm de çıksa güzel olacak.
Aynen SMG'si de çıktı bu arada.
Yani ona benziyor ya da aynısı olmayabilir. Evet hop. Mavi geldi. Bunu açıyorum direkt. Oo Twitch'e böyle maviş geldi. Güzel. Vallahi güzel.
Aa ben bunu seviyorum. Bende var.
Ekip yapalım. Yavuz seviyormuş. Yavuz seviyor. Ekip yaparız. Hop. Mor geldi. Kaynanama gelsin. Dolar.
<laughs>
Paralar. Çok sever rahmetli. Bir daha gelsin.
Castle geçelim. Son paketimiz, son şansımız. Evet, herkes otursun. Mor geldi. Mozi. Bak geldi. Hiç Mozi gelmedi.
Bu Onur abi bu akşam Mozi oynayacak.
Evet. Duplicate. Evet, duplicate ve böyle değerli dostlar paketleri bitirdik. Suları çektik her şey. Allah bereket versin. Görüşürüz. <laughs>